Herkese selam. Bugün Dior'un Forever Glow serisinden aldığım ürünleri inceliyoruz. Ben Star Filter ve bu Glow Maximizer'ların iki rengini aldım. Bu Forever Glow'un Star Filter'ını deneyeceğiz. Cildiniz bebek gibi ise bunu tek başına da sürüp çıkabilirsiniz. Benim öyle olmadığı için fondötenin altına baz olarak kullanacağım. Bendeki rengi iki. Parlak bir yapıya sahip. Çok güzel kokuyor. Aşırı parlak. Şöyle bu kadar parlak bir ürüne göre bence gözenekleri aşırı belli etmiyor. Yapısı çok hafif, incecik. Yani eğer ki cildinizde hiçbir kusurunuz yoksa bunu sür çık. Şahane, böyle içten gelen bir parlaklık. Bol su içmişsiniz, dinlenmişsiniz gibi sağlıklı bir cilt. Tabii ben de öyle değil. Işıltısı inanılmaz doğal. Ben çok beğendim. İki rengini aldım bunların. Pink ve peach rengi. Bir defa deniyorum şu an. Bir deneyelim. Asla yüzümde belli olmadı. Niye anlamadım. Bu da peach rengi. Şöyle renklerini elimde göstermek istiyorum. Çünkü yüzümde asla belli olmadı bu ışıkta. Renkler çok iyi. Renklere bayıldım. Yapılar çok tatlı. Dokusunu çok beğendim. Bayıldım. Peach'i aslında allık gibi de uygulayabilirsiniz. Yine çok doğru kararlar almışım.